Saygıdeğer Kadın Kolları Genel Başkanım, değerli Genel Başkan Yardımcım, çok değerli il başkanım, milletvekillerim, çok değerli İzmir Kadın Kolları Başkanımız, misafir Kadın Kolları Başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, ak kadınlarımız, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun diyerek sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. AK Parti altıncı İzmir Kongremizin, Kadın Kolları Kongremizin hayırlı olmasını, inandığımız yolda yeni yürüyüşlere vesile olmasını ben temenni ediyorum. Tabii vefakar, cefakar demeyeceğim ben. Bizim buralarda Ege'de <clears throat> saygıdeğer Genel Başkanım, bizim kızlarız. Bizim kızlara, kardeşlerimize bugüne kadarki bütün çalışmalarından dolayı, fedakarlıklarından dolayı bu davaya, bu hizmete, evlatlarına, evine, yuvasına sahip çıkar samimiyetiyle sahip çıkmalarından dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Evet, biz bugüne kadar hiçbir işi yarım bırakmadık. Sizlerle beraber Allah'ın izniyle çıktığımız ama önce inandığımız o yolu mutlaka ve mutlaka tamamlayacağız. O Zeybek Konak Meydanı'nda mutlaka oynanacak. Sizlerle beraber oynayacağız. Ama önce biz inanacağız. İnandığımızı kamu aleme göstereceğiz. Bizim inandığımızı gören o İzmir ak hizmetle mutlaka tanışacak. Ak hizmet belediyeciliğiyle mutlaka tanışacak.
Biraz önce Ceyda Hanım kardeşim söyledi. Kaybettiklerimizi burada rahmetle, minnetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Ama Cenab-ı Allah bir akıl verdi. O akılla, bilimle, teknikle, teknolojiyle İzmir'in çözülemeyecek hiçbir problemi yoktur. Ve hiçbir problemi de olmayacaktır. İki yıl oldu. Göreve geleli iki yıl oldu diyeceğim ama yirmi yıldan beri de iktidardalar İzmir'de. İzmir'in bir tek problemini çözmediler, çözmüyorlar ve çözmeyecekler. İki yıl önce söyledik yapmayacaklar diye. Böyle bir dertleri yok, böyle bir dertleri olmayacak, böyle bir kaygıları yok, olmayacak. Buradan bir daha söylüyorum. Bizler bugün İzmir'i ak hizmetlerle tanıştıramadıysak bunu İzmirli kardeşlerimize asla ve asla yıkmayacağız. Onlara bir şey söylemeyeceğiz. Sorumluluğu kendimizde arayacağız. Ve anlatacağız. Bıkmadan, usanmadan sonuna kadar bir sevda anlatır gibi anlatacağız. Bugün inşallah o dediğimiz sloganımız vardı ya, çisil çisil yağan bereketli yağmurlar gibi her gün, her hafta, her ay, üç yüz altmış beş gün daim her daim yağmaya devam edeceğiz. Anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü biz dedik ki biz gelmedik kavga için. Bizim işimiz sevi için. Dostun evi gönüllerdir. Biz gönüller yapmaya geldik. Gönüller yapacağız. Gönüllere gireceğiz. Ve bunu sizlerle yapacağız. Önce sizlerle. Çünkü siz öz evladınızı gerektiğinde hakim veya kadı paylaştıramadığında, peki o zaman ikiye ayırayım dediğinde tamam o evlat benim değildir diyebilen bir kalbe sahipsiniz. Bugün İzmir'de öyle yaptınız. Dediniz ki peki öyleyse onun olsun dediniz. Ama gözünüz onun üzerinde, kalbiniz onun üzerinde, aklınız fikriniz orada. Gün gelecek siz alacaksınız o İzmir yavrunuzu. Siz alacaksınız ve ak hizmet sevdasıyla donatacaksınız.
Ben çok fazla uzatmadan Dilek Hanım kardeşime bugüne kadarki bütün çalışmalarından dolayı ekibiyle beraber çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bundan sonra yeniden çıktığımız, o inandığımız yolda da Rabbim hayırlı hizmetlere vesile kılsın diyorum. Değerli Genel Başkanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biraz önce unuttuğum saygıdeğer divana da saygıyla selamlıyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.